Evet dostlar, hoş geldiniz. Yıldırım modundayım. One Man Squad girdim. Otobüs terminaline doğru uçuyorum. Sadece pompalıyla oynayacağım bu arada. Bakalım bulabileceğiz mi? Biliyorsunuz yıldırım modunda loot biraz fazla oluyor. Normal klasik B R'ye göre. O yüzden buluruz diye düşünüyorum. Lan. Kanka burada challenge yapıyoruz yani. First blood oluyorsun. Pistol çekiyorum, bana bizon çekiyorsun ya. Pompalı alana kadar oynarım. Pistol oynarım. Yapacak bir şey yok beyler.
The revived flight will arrive in one minute.
Pompalı bulana kadar pistol. Ne yapayım? Yumruk mu atayım? Bıçak mı çekeyim? Yat lan aşağıya. <laughs> Oo sen kralsın, ver. Pompalıyı bulduk, tamam. Teşekkürler. Hızlı davrandım. Adamlar güçlenmeden yok ettim. Şu bot herhalde, onu bir çok önemsemiyorum şu an. <laughs> Bu arada bir aboneliğinizi alırım. Abone olmayan arkadaşlar bir abone olabilirsiniz ya. Yok kanka hiç. Hiç gerek yok kanka ateş etmene. Yürü git lan. Info vereceksin değil mi? Bu ne yaşıyor?
Location exposed.
İlginç inek. <laughs> Yukarıda bir şey var.
Airdrop incoming.
Şunu bir basalım. Dediğim gibi beğenilerinizi bekliyorum videoya.
The revived flight will arrive in one minute.
Ondan sonra efendime söyleyeyim. Abone değilseniz abone olunuz. Hareketlere bak. İçeriye falan bakıyor ya.
Airdrop has been delivered.
Ben şu adama üzüldüm ya. Böyle geçerken böyle iç-, içeriye falan bakıyor silahla. Lan. Sen nereden çıktın lan? Pompa ke, devam ke. <laughs> Gel.
Be careful, a poltergeist is active.
Tamam.
Hop. Pompalı ateş etmedi ha. Eğimim adamın üstünde basıyorum, ateş etmiyor.
The safe zone is collapsing.
Pompa ke. Pompacı ayağınıza geldi. <laughs> Şöyle al kanka. Tabii bu biraz gecikmeli atıyor. Ben kendi pompalımı alayım. Aha. Adam drop'u açtı.
The revived flight will arrive in one minute.
Bak şimdi adam drop'u açtı. Kesin drop da. Gidersek şimdi yetişiriz ona. Bak bak bak. Adrenalin dönüyor ha. Drop'u aldı ya. <laughs> Keyifler yerinde. Keyifler gıcır. Pompa ke. Devam ke. <laughs> Oğlum gerçekten çok kanser ya pompalı adam öldürmek. Çok gıcık bir şey ya. Biz de kendi pompalımızı alalım.
Airdrop incoming.
Oh, güzel oldu. Taran taran. Of, ne oldu lan bota?
Down to the last five teams.
Adam öldü. <laughs>
Airdrop has been delivered.
Adam öldü amına. Paramparçık oldu bot ya.
The revived flight will arrive in one minute.
Beni mi patlatacaksın lan?
Release the smoke less active. Get out of this smoke.
Çıkamadım lan. Yürü oğlum, eğilme. Selamünaleyküm. <laughs> Adam da galiba sisçi. Gördü beni sisin içinde.
Sen bir aradan çık. bir yedi. ikiyi de yedi ha. Öbürünü de çaktım. Neyse devam ki. Win alana kadar devam ki. <laughs> Bir daha girdim. Bir daha atlıyorum. Win almadan bu videodan çıkmak yok. Şuradan hemen şuna bir pistolle saldırır mıyım diye düşündüm ama. Dur şunu basalım. Sakin. Tipe bak. Şöyle al. Şöyle al.
Skill chip ready for upgrade.
Eko ver kanka. Adamsın sen. Teşekkür ediyorum sana. Evet.
The revived flight will arrive in one minute.
İki pompalımızı da aldık, güzel.
Airdrop has been delivered.
Popondan çakarım. Fişengi. Evet, çantayı açtım baktım. Çantada neye baktığımı bile şu an bilmiyorum.
Airdrop incoming.
Airdrop'a gidelim.
The safe zone is collapsing.
Orada birini gördüm arkada. Aa, ilk sıktığım adamın içinden geçti ha. Nereye gitti ilk sıktığım mermi? Saçmalığa bak.
The revived flight will arrive in
Evet. Karşıda bir takım var. üç kişi. Dördüncüyü görmedim. En az üç. Ama buradan oynayamam. Pompalı burada sıkıntı. Önüm çok açık. Şuradan bir gözetleme yapalım. Ya elimde silah olsa var ya bunların ağzına ağzına vururum şimdi de. Tiplere bak. Tepeyi aldılar ya, oradan aşağı inmezler.
Kilimi de alırım. Size de kaptırmam kardeş. Ha, burada tek başımayım. Yiyorsa aşağı gelin.
Airdrop incoming.
Bunlar aşağı gelmez bu arada. Tepeyi aldılar ya. Orada bir krallık kurdular. Sniper atıyor bir de, tehlikeli bu.
Airdrop has been delivered.
Ya ben bunlara bir şekilde yaklaşacağım bak.
The revived flight will arrive in one.
Küçük bir hatalarını bekliyorum. Geziyorlar. Bir bombe atalım. Al sana bombe. Bomba gidiyor da zamanı gitmiyor ya. Bak bak. Lan.
Down to the last five teams.
Onu da çaldım ha bak, onu da vuruyordum. Evet, soldan biri ateş etti bunlara. Kanka rush'la onlara. Şimdi abi bekleme dal falan demeyin. Burada da dalınmaz. Pompalı var elimde açık. Beni hemen bitirirler. Ha, sola doğru gidiyorlar.
The safe zone is collapsing.
Ha, işte beklediğimiz fırsat oluşuyor. Tamam. Aynen. Beklediğimiz fırsat oluştu. Şimdi yaklaştım size. Ağzınıza sıçtım oğlum.
Warning, E M P drone has been deployed. Holographic decoys released.
Pompake.
The revived flight will arrive in one minute.
<laughs> Pompake. Tamam. Alacağımı aldım. Ya nasıl içinden geçiyor ya? Adam da eşkıya sınıfıymış. Bir tane vursa ölecektik. Orada iki tane mermim içinden geçti resmen ya. Nereye gidiyor o fişekler? Allah'tan adam kolsuz çıktı. <laughs> Gelişine koyarım.
Getting close to victory.
Falandır. Çok güzel geldin. Gelişine iyi koydum vallahi. Direkt ayağıma oturdu. <laughs> bir versus bir.
Şunu da basalım.
The revived flight will arrive in one minute.
Yeleği fullleyelim. İşimizi şansa bırakmayalım. Yani orada bir parça kalır, o yüzden ölürsün. Belli olmaz bu işler. Dayı kamyonuyla geldi.
Airdrop has been delivered.
Vallahi ne yardırıyor ha. Tozuttum be birader. Karşıya gitti. Ben şuradan aradaki mesafeyi hemen kapatmam lazım. Alanı şöyle ortalayayım. Yani pompalı oynuyor sonuçta. Mesafeyi kesinlikle burada daraltmam, azaltmam lazım. Alanın ortasındayım. Bana oynayacaksın sen. Ben oynamam kanka. Bende pompik var. <laughs>
The last revived flight will arrive in one minute.
Yanıma geleceksin, pompalanacaksın.
The safe zone is collapsing.
Nasıl lan? bir vs birde üç, üç vs bir oldu şimdi. Ya oyun bitti. Bunlar nasıl paraşütle atlayabiliyor ya? Ya nasıl şu an çağırabiliyor? Bitti oyun. Bak oyunun sonuna bile geliyorlar ha. Evet. İşimiz biraz zorlaştı. Bekleyeceğim ama. Burada sabreden kazanır. Ben pompalıyım aga. Burada hareket edemem. Bekleyeceğim. Alanın ortasındayım. Onlar oradan çıkacak. Kekolar. Bu arada beğenin videoyu. Destek olun. Atladı. <laughs> Ölüme doğru. Tam kayarken çaktım.
Airdrop incoming.
Tepede sanıyorum lan. Bir fake attım.
Airdrop has been delivered.
Yatın lan aşağıya. İstiyorsanız yüz defa atlayın tekrar tekrar. Güzel aldım bu arada adamları, değil mi? <laughs> Win aldık beyler. Pompalıyla win aldık. Öyle böyle ben şey anlamam. Klasik modda girmedim. Ya klasik modda uzun sürüyor galiba. Harita büyük. Yani klasik modda biraz daha sıkıntı. Denenebilir ama. Yıldırım modunda çok güzel sarıyor bu arada. Gerçekten yıldırım modunda pompik sarıyor. Win'imizi aldık. Like hak ettik ya. Beğeni hak ettik. Başka bir şey demiyorum ben. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşürüz. Bay bay.